Karşılıklı füzeler, bombalar atıldı. Orta Doğu'da gerginliğin son adresi İsrail Lübnan sınırı.
في عندك
Tansiyonun yükseldiği yer Şeba çiftlikleri oldu. Yani İsrail işgali altındaki Golan Tepelerinde, Lübnan sınırındaki alanlar. Hizbullah İsrail'e ait askeri konvoyu birden fazla güdümlü tank savar füzesiyle vurdu. Bu görüntü ve fotoğraflar Doğu Dağı'ndaki o saldırıdan hemen sonra çekildi.
נפילה, הייתה ככל הנראה.
Saldırıda iki İsrail askeri öldü, yedisi de yaralandı. İsrail ordusunun Hizbullah'a cevabı gecikmedi. Sınırın öte yanındaki köyler vuruldu. Lübnan'a yirmiden fazla ateş yapıldı. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden bir İspanyol asker hayatını kaybetti. İsrail Dışişleri Bakanı İspanyol mevkidaşını arayarak başsağlığı diledi. İspanya öldürülen askeri için soruşturma istedi. Saldırıyı düzenleyen Hizbullah, İsrail'e karşı büyük operasyon başlattık açıklamasını yaptı. Beyrut'ta Hizbullah kontrolündeki mahallelerde sevinç gösterileri yapıldı. Daha birkaç ay önce Gazze'de İsrail'le savaşan Hamas da saldırıyı kutladı. Olay daha sıcakken Hizbullah'ın asker kaçırmış olabileceği yönünde şüpheler doğdu. Kısa süre sonra hiçbir askerin kaçırılmadığı ortaya çıktı. İsrail ordusu Lübnan sınırı yakınlarında Hizbullah'a ait tüneller olup olmadığını araştırdı. Saldırıdan sonra İsrail Başbakanı Netanyahu tehdit gibi bir açıklama yaptı. İsrail'e meydan okuyanlara dönüp Gazze'de ne olduğuna bakmalarını öneririm dedi. İsrail'in Birleşmiş Milletler temsilcisi de Güvenlik Konseyi'ne mesaj gönderdi. Kendimizi koruma hakkımızı kullanacağız ve halkımızı korumak için gerekli tüm adımları atacağız dedi.